Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynayacağız. Bakalım bakalım biraz korku oyunu videosu çekeyim hep. Futbol oyunu videosu çekmiştim. Uzun zamandır da video atmıyordum. Bu arada kanalıma lütfen abone olun. YouTube kanalıma ve bin abone olmak istiyorum. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Bakalım. Normal yapalım. Müziği kapatalım. Aa, pratikte kalmışız galiba diyecektim. Yok yok. Ya harbi şu an korkuyorum ben. Bakalım ne olacak. Bakalım Granny geliyor mu? Kamera buraya kayıyor abi. Pratik yapmışım yanlışlıkla. Galiba. Kusura bakmayın arkadaşlar, biraz kamera benim şeye doğru bakıyor ama ben görünüyorum abi en azından. Ananı satayım. Hasiktir. Pis herif. <laughs> Lan siktir. Abi bu ne? Çok korktum vallahi arkadaşlar. Ya anlatamam ya.
Gerçekten inanılmaz korktum. O vazonun vazoyu nereye atsak? Neyse boş verelim. La, la git şuraya.
I see you.
Allah kahretsin. Granny beni gördü. Abi şurada çömelme şeyi var. Tekrardan şuraya alıyorum. Sen şimdi görürsün Granny. Hacı. Oh yırttık vallahi ha. Da kaç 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 kaç.
Where are you?
Hayır, göreceksin şimdi sen. Lan oğlum. Şöyle ortaya mı alsam? Granny gözükmeyecek. Evet. Granny gidiyor. Siktir git lan. Tövbe tövbe tövbe, gene küfür ettim ya. Kusura bakmayın. Eh. Neyse. Çıkalım şuradan. Ananı satayım, sen nasıl? Ne? Ya nasıl? La sandığın sesinden mi anladı bu, ne yaptı? Beyler ben şu an çok korkuyorum ama korkunun ecele bir faydası yok.
Granny senin ananı laciverde boyarlar. Hay bismillahirrahmanirrahim. La la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Kapı açılmadı. Ya abi ben nasıl yapacağımı anlayamadım şu şeyi. Harbiden sinir oluyorum ya. Bu ne abi ya? Kanlı oldu bu sefer. Piç bizi yakalayacak. Ananız! Ne? Ya pezevenk oraya kafan kapan kuru, kurmakla ne oluyormuş? Abi harbiden ben çok fena yakalanıyorum bugün. Göstereceğim o amın evladı. Tüh. Saklanalım şurada. Malum Granny her an çıkabilir. <clears throat> Harbi yani gerçekten çok korkuyorum ben. Ne yapacağımı bilemedim. Weapon anahtar midir nedir o? O weapon key midir yani anahtar mıdır nedir onu bir bulup yani bir şeyler yapmam lazım. O Granny'yi ortadan kaldırmam lazım diyeceğim de. Granny'nin ölümsüz olduğu söylendi. Granny'ye hiçbir şey olmuyor.
Lan defol git oğlum ya. Hala bekliyor cadı. Arkadaşlar.
I see you.
Yani bu cadı da çüş. Kapan kurdu pezevenk. Bunu eğer o kapana atarsak o ayıcığı abi ben harbi delirmemek. Senin kuracağın kapanı sikeyim ben. Allah'tan Granny eğilemiyor, buraya giremiyor. Yoksa ben boku yemiştim. Tövbe tövbe tövbe, gene kaçırdım ağzımdan.
Where are you?
Küfür etmemde bir sakınca yoktur umarım. Yani ağzımızdan kaçıyor, kusura bakmayın. Arkadaşlar. Ya bu moruk. Harbi bak, harbi söylüyorum beni yakalar. Harbi söylüyorum beni yakalar. Ne oldu bu Granny gelmiyor. Nerede lan? Oğlum nerede bu? Siktir git. La amın evladı gelme. Ananı s- Gelme. Tövbe tövbe. Ya harbi korktum ama. Bu ne lan? Lan dol. Ne ara beşinci günü geçtik? Ah. Hadi naneyi yedik. Oğlum çok korkutucu bir şey bu. Evet arkadaşlar. Ben birazcık daha oynarım abi. Birazcık daha oynarım ben bundan. Ama ben çünkü bunu çok sevdim. Yani hangi oyun videosunu atayım sizlere, yani sizler bir söyleyin diyeceğim de. Ya kafama göre bir şey yapayım yani ben. Yani siz orasına bir şey demeyin. Denim. Ama mutlaka bu videoya like'lar bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı bekliyorum. Tekrar tekrar söyleyelim. Lütfen. Ben YouTube kanalımın büyümesini istiyorum. Lütfen. Evet bakalım bu sefer ne yapacağız? Ha siktir. Gördü bizi, gördü gördü. Kaçış yok artık. Tek çare bu. Harbi korktum ya. Atla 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 atla. Granny beni burada yakalayamaz ki. Amın oğlu Granny beni yakalayamaz ki. Harbi ciddiyim abi. Şu Granny'yi oraya tıkacağız. Şimdi arkadaşlar. Harbi söylüyorum ama bir şeyler alacağız elimize.
You want to play hide and seek?
Onu Lan ne ayıp ama Granny ya. Bre hanım bre hani sik falan diyor, tövbe tövbe. Küfür ediyorsun lan. Ayıp. Gerçi ben de ağzımdan kaçırıyorum ama Granny Granny çok korkunç. O Grandpa olanını da oynayacağım. Arkadaşlar o, o video da gelecek. Ama mutlaka ama mutlaka bu videoya like'lar gelsin. Kanalıma da aboneler, abone sayısı çoğalsın. Evet arkadaşlar. Çok gürültü yaptık. Bu Granny'cik bakalım, tıkamam da oraya onu şimdi. Biraz korkuyor.
Where are you?
Ha bismillah. Oğlum Granny'den kaçamadım. Oraya kapan da koymuştu bak, onu unuttum ya. Arkadaşlar yani şok geçiriyorum ben şu an, şok. Ama Granny videosu da en kısa ay Granny iki videosu da en kısa zamanda gelecektir arkadaşlar.
Where are you?
Harbi bir şeyler var. Arkadaşlar. Ben gerçekten heyecanlandım yani. Bir kere onu söylemek isterim yani. Ananı avradını. La oğlum Granny. Allah. Yakalandık be.
Ballı ballı viski yengeniz heyecanlı. Akşama ev var mı? Yalnız içen varsa küstüm. Eskiden ağlardım. Şimdi sakallandım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracağım. Bu gece ben kullanmayacağım. Oo. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Ananı avradını yani senin. Harbi korktum arkadaşlar. Harbi korktum. Yani korkudan ne diyeceğimi bilemiyorum. Ama cidden ve cidden korktum. Arkadaşlar gel de korkma. Görmedi, görmedi, görmedi. Granny beni orada görmedi. Saklanırken.
Do you want to play hide and seek?
Ama Granny yani sen de. Bu arada sesi birazcık daha açmak isterim.
Where are you?
Orada boş yere durma be. Yarram bak. Allah cezanı. Şimdi kaç. Allah. Allah. Korktum ya. Arkadaşlar. Yani <clears throat> harbi çok korkutucu ya. O örümceğin olduğu yere de gitmem lazım da gidilmiyor.
Birileri bir şey yaptı ananı. <coughs> Bakalım bu sefer ne olacak arkadaşlar. Allah, bismillah. Ha, göstereyim arkadaşlar Granny. Bizi arabayla çarpacak. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı ve yeni bir video atacağım. Yani Granny iki videosu da atmayı düşünüyorum. En kısa sürede Granny iki videosu da gelecek. Lütfen kanalıma abone olun ve bu videoyu beğenin. Beğenin. Seviliyorsunuz krallar, kraliçeler.